Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Yine nitelikli incelemede beraberiz. Buyurun lütfen çekinmeyin, girin. Buyurun buyurun. Buyurun gelin. Bu videoda Allame Yalan ve Derya Aklından Geçen Anlar şarkılar üzerine konuşacağım. İkisini de merak ediyorum. İlk defa dinleyeceğim açıkçası, Derya'yı daha çok merak ediyorum. Bilmem siz hangisine dair bir merak duymaktasınız. Hiç vakit kaybetmeden şarkılara geçelim diyeceğim ama öncesinde eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki desteğiniz önemli. Siz desteğinizi gösterdikçe ben buralarda devam ediyor olacağım. Şarkılara geçebiliriz.
iki sıfır iki bir. Boy. Bunlar.
Oy demesi bana birazcık Agabi'yi hatırlattı. Biliyorsunuz Agabi'nin de böyle şeyleri var arkadaşlar.
Ey. Ey. Boy.
Bakalım kıyak bir şeye benziyor gibi. Daha şimdiden duyduğum tabi bilmiyoruz. Kim ne yapmış bakalım diyeceğim de her şey Allame'ye ait tabii ki. Yani başka kim ne olacak? Allame'nin en kıyak yönü de bu. Her şeyi kendi yaptığı için çok böyle uyumlu oluyor yazdıkları ve müziği. Bakalım nasıl bir şarkı olmuş. Açıkçası meraklar içerisindeyim Allame için. Tamam, Derya için meraklanıyorum daha çok tabii ama Allame'yi de merak ediyoruz şimdi. Yani o kadar da değil lütfen.
Yalan. Yalan, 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 yalan. Acı gözyaşları da yalandan. Eli eline değerse yalandan. Yalan, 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 yalan. Acı gözyaşları da yalandan. Eli eline değerse yalandan. Yalan. Saçı kaşı gözü üzerine titrediğin her şey yalan. Gerçek üzerini örten bir maval. İşittiğin her güzel söz palavran kadar.
Kıyakmış ya. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Duygusal bir şarkı ve duygusal şarkı öyle olmaz böyle oluru göstermiş sanki. Allame'nin son dönemde Foya şarkısından sonra en sevdiğim şarkısı olabilir. Daha bu kadar duymama rağmen. Sözlerde de kıyak muhabbetler dönüyor. Hemen bakalım. Yalan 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 yalan. Acı gözyaşları da yalandan. El eline değerse yalandan. Yalan saçı kaşı gözü üzerine titrediğin her şey yalan. Gerçek üzerine örten bir maval. Çok güzel o. Bana maval okuma dediğimiz maval buradaki arkadaşlar. Maval da Arapça kökenli bir sözcük. Yalan, uydurma söz anlamlarına geliyor. Yani bana masal anlatmadaki o masal gibi düşünebilirsiniz burada. Devam edecek olursak işittiğin her güzel söz palavran kadar yaz. Çok kıyak bir şarkıya benziyor. Devam edelim.
Yaz. Sayfalara dökülen irin İçin larva bakteriler seni kemirir. Hayat acı bir film, kısa konusu dram.
Kötü tarafı burası şeytan ve Lilith. İki ucu boşluk, arkası uçurum. İki ucuz aynı anda, paradoks bu mutluluk. Sanki karanlık bir orman, pusuya düştü kurt. Delilik distopyam, zamana korkuluk. Yalan deme sakın, yolunu bulur. Yaradana duasında dahi konuşur yalan. Çıkar aracı hayatın bile yalana konu. Çalar her şeyi talan eder nemalanan. Kızgınım, eskiden yumruk sıkardım bu yozlaşmış bataklığa. Bugün yalnız hezeyan.
Çok kıyak olmuş ya. Gerçekten bomba şarkı. Helal olsun diyorum Allame'ye. Ben sevdim, hemen like'ımı da yapıştırıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazın arkadaşlar. Allame dinleyicileri ne diyor mesela, onu da merak ediyorum. Hemen bakalım. Sayfalara dökülen irin için larva bakteriler seni kemirir. Hayat acı bir film gibi, konusu dram. Kötü tarafı burası şeytan ve Lilith. İki ucu boşluk, arkası uçurum. İki ucuz aynı anda paradoks bu mutluluk. Sanki karanlık bir orman, pusuya düştü kurt. Delilik distopyam, zamana korkuluk. Yalan deme sakın, yolunu bulur. Yaradana duasında dahi konuşur yalan. Çıkar aracı hayatın bile yalana konu. Çalar her şeyi talan eder nemalanan. Kıyak. Yani burada yalan diyerek aslında bir yandan politik söylemine de devam ediyor diyebiliriz Allame. Neden diyeceksin arkadaşlar? Çünkü hani o yalan kaşı gözü muhabbetiyle başladı. Evet, sevgiliye yahut ilişkilere,
Sevgiliyle yahut ilişkilerde.
sevgiliye yahut herhangi bir ilişkiye laf ediyormuş gibi görülse de sonrasında yalan diyerek aslında o talan eder nemalanan, nemalanmak diyerek tabii o ilişkilerdeki nemalanma mevzusunu da konu edinmiş burada ama hani bir yandan burada politik bir şey de var. Yaradana doğasında dahi konuşur yalan, çıkar aracı hayatın bile yalana konu dediği de bu. Hayatımızın her yerinde çıkar ve nema vardır.
Vakit geçiyor, iyice yerleşin, ya kaba etine sığının vicdanın ya da en kötü bir plazaya. Özgürlük aldatmacasına istemsiz dakikalar sayar şuurum şafak gözler kıyasıya. Suskunluk yemini verdim yüz kez, gözlerim buz kesti, konuştu ellerim ziyan. Yalan, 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 yalan. Acı gözyaşları da yalandan, eli eline değerse yalandan. Yalan, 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 yalan.
Çok güzel şarkı ya. Vallahi bravo. Foya'dan sonra en tuttuğum şarkısı bu oldu. Kızgınım, eskiden yumruk sıkardım bu yozlaşmış bataklığa. Bugün yalnız hezeyan. Vakit geçiyor, iyice yerleşin. Ya kaba etine sığının vicdanın ya da en kötü bir plazaya. Özgürlük aldatmacasına istemsiz dakikalar sayar. Şuurum şafak gözler kıyasıya. Burada şuurum yazmış ama şuur mu diyor acaba? Orada bir U eksik mi bilemiyorum. Şuur ne demek bilmiyorum çünkü. Suskunluk yemini verdim yüz kez. Gözlerim buz kesti. Konuştu ellerim ziyan. Evet, burada o politik söyleme daha da açtığını görüyoruz Allame'nin. Kıyak şarkıya çok söyleyecek bir şey yok. Her şey gayet açık bence. Ya kaba etine sığının vicdanın ya da en kötü bir plazaya. Özgürlük aldatmacasına istemsiz dakikalar sayar.
Kıyak şarkı, bitirelim. Evet, video da yani çok kasvetli bir video. Gördünüz zaten arkadaşlar ama kıyak dediğim gibi havası uygun. Hiç vakit kaybetmeden diğer şarkıya geçelim. Evet, Derya aklından geçen anlar geliyor.
Aklından geçen anlar, rüzgar hep arkamda bak ve sonsuz uçurumlar.
Video devam edecek mi diye düşündüm ama çok trip aynı yerde devam ediyor muhabbet. Çok kıyak olmuş. Ben Derya'yı seviyorum ben arkadaşlar. Bayağı kıyak bence kendisi. Bakalım kim ne yapmış? Yeni bir şeyler dinliyoruz galiba. Söz Derya, müzik Mert Özturan, Mix Mastering Barbaros Göçmen, video Işıl Gündoğdu. Sözlere de bakacağız. Devam edelim.
Hani o panik an yakar ağzımı full baruta. Yangınları geçtim bu da o kadar zor olsa. Aklından geçen anlar, rüzgar hep arkamda bak ve sonsuz uçurumlar. Kurtulmaz yakam, yollar hep yokuş arkamdan çöker fırtınalar üstüme. Sorun ne bilemem ardında hiç iz yok yıkılır
Kıyak, ben sevdim şarkıyı, hemen like'ımı da yapıştırıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Tabii her zamanki gibi yani yine az dinlenmiş. Derya ne zaman hak ettiği değeri görecek bakalım. Aklından geçen anlar bunu, rüzgar hep arkamda bak ve sonsuz uçurumlar, alkol ilaçlar falan işe yaramaz onlar yüzyılın kavgasında. Hani o panik an yakar ağzımı full barut ah yangınlara geçtim bu da o kadar zor olsa. Güzel. Kaçsam kurtulmaz yakam, yollar hep yokuş, arkamdan çöker fırtınalar üstüme. Sorun ne bilemem ardında hiç iz yok yıkılır üstüme. Sonu ne? Yükler bindirirler hep tonlarca sırtıma. Evet, Derya'nın bu yazdığı verse'ler de kıyak arkadaşlar. Yani çok uzun tutmuyor. Koşuk halinde, yani o bildiğin halk şiiri halinde yazmış verse'leri. Kısa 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 ilerliyor. Gayet bomba diyorum ben. Devam.
üstüme. Sonu ne yükler bindirdiler hep tonlarca sırtıma. Aklından geçen anlar, rüzgar hep arkamda bak ve sonsuz uçurumlar. Alkol ilaçlar falan işe yaramaz onlar yüzyılın kavgasında. Duymazsan sonsuz kere artık o kadar bağıramam. Beni sanıyor çarem var. Geçtikçe batar yollar, ters yüz yok madalyonda. Hep majör depresyonlar, imkansız varyasyonlar. Hissettim son dost son tek Görünen o son yol son renk.
Hep aynı şeyler dönüyor ama ekrana bakmaktan da kendini alamıyorsun gerçekten. Kıyak olmuş arkadaşlar. Sözler de bence gayet açık. Ben bomba buldum şarkıyı, bir daha söylüyorum. Duymazsan sonsuz kere artık o kadar bağıramam. Beni sarıyor, beni sanıyor çarem var. Geçtikçe batar yollar, ters düz yok madalyonda. Hep majör depresyonlar, imkansız varyasyonlar. Hissettim son doz, son tek. Görünen o son yol, son renk. Kafam hiç salmaz kutlar. Kapanır son kez korteks. Yani Derya'nın da böyle bir depresif demeyeyim de melankolik havası var arkadaşlar. Gerçekten insanı vuruyor. Sözler gayet açık. Çok böyle üzerine duracak bir şey yok. Kıyak olmuş dediğim gibi. Devam.
Kafam hiç salmaz kutlar. Kapanır son kez korteks. Çektiğim yerde besliyor kar. Yol çok nefret besliyor bak. Aklım bozdu desteği yoktu eksiğim. Oydu gizli dünya. Okyanus ortasında, okyanus ortasında boğulmaksa kolay, boğulmaksa kolay. Aklından geçen anlar yormasınlar.
Ve bundan sonrası tekrar ediyor. Ben burayı dinlerim ama videoyu daha fazla uzatmayalım. Hemen bakalım son kısımda ne demiş. Çektiğim yerde pes diyor kart. Yol çok nefret besliyor bak. Aklım bozdu desteği. Yoktu eksiğim. Oydu gizli dünyam. Çok güzel. Derya'nın da böyle ne kadar hani sağa sola sataştığını, sivri dilini konuşturduğunu görsek de o içe kapanık melankolik havayı da gösteriyor bize Derya. Ben şarkıyı sevdim arkadaşlar. Like'ımı da zaten attığıma göre videoyu sonlandırabiliriz. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı da unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.